Ülkemdeki aydınlara sesleniyorum. Gerçekten aydınım diyen insanlara sesleniyorum. Öyle cılız seslerle bu şekilde olmaz. Bakıyorum ülkemde televizyonlara bakıyorum. iki üç televizyonun dışında veya yazarların dışında ses yok. Açıkça söylüyorum. Bugün seçimden sonra eğer iktidar değişirse bakacaksın yüzlerce, binlerce yazar, ne bileyim gazeteci, herkes demokrasiden bahsedecek, demokrasiden bahsedecek, yok özgürlükten bahsedecek. Açıkça söylüyorum arkadaşlar. Demokrasiyi ve özgürlüğü seviyorsak, barışı seviyorsak, kardeşliği seviyorsak, cumhuriyetimizi seviyorsak, laikliği seviyorsak, bu ülkede kardeşliği seviyorsak, halkların dostluğunu seviyorsak, özellikle başta yazarlar, çizerler, bilim adamları, televizyon programcıları, açıkça söyleyeyim hepsi elini taşın altına atmalıdır. Yani diktatörlükler baskı olduğu zaman bu ses çıkmalı. Diktatörlük ve baskılar gittikten sonra herkesin sesi çıkar. Açıkça söyleyeyim, bu iktidarı yok etmek için bütün yazarlar, bütün çizerler, herkes, bütün bilim adamları, öğretim üyeleri, dekanlar, bütün bunlar. Bakıyorum hiç yani üç beş tane dekanın, profesörün sesi bile çıkmıyor. Neredesiniz? Açıkça söylüyorum, aydınlar neredesiniz? Yazarlar neredesiniz? Üniversite hocaları neredesiniz? Bilim adamları neredesiniz? Kesinlikle sesini çıkmalıdır. Yani seçimden sonra sesini çıkması yanlıştır. Şimdi sesini çıkan onurlu, şereflidir. Faşizme karşı gelen bilim adamları, yazarlar, çizerler, öğretmenler şereflidir. Ama seçimden sonra çıkan, ben özgürlükten yanayım işte böyleyim, kendini çıkaranlar ise çıkarcıdır, onursuzdur ve açıkça söyleyeyim kişiliksizdir. Cumhuriyetten yana, laiklikten yana, halktan yana olan insan, kardeşlikten yana olan insan her türlü baskılara boyun eğmeden mücadele etmelidir. Gün direnme günüdür. Gün korkakların günü değil. Seçimden sonra ben böyleyim şöyleyim demek günü değildir. Bugün faşizme ve tek adam diktatörlüğüne mücadele günüdür. Bütün düşünürleri ve bilim adamlarını mücadeleye çağırıyorum. Yaşasın halkların kardeşliği.